Minişler Mini Toy'da. Hadi gel artık Asena. Açalım dükkanı. Geldim geldim. Oh. Biraz geç kaldık. beş dakika geç kalmışız. Şimdi açmamız lazımdı. Tamam. Ben kasadayım. Ya öf ya. Hep kasaya sen geçiyorsun. Ah neyse, ben de müşteri bekleyeyim. Hadi kızım. Evet, biz bir tane sepet alabilir miyiz? Tabii ki de hemen veriyorum. Hangi, büyük mü küçük mü olsun? Hmm, küçük olsun. Ya niye büyük alalım? Çok fazla alışveriş istiyorum. Hı hı, biz küçük alalım. Tamam. Gel kızım. Alışverişimizi yapalım. Anne, ben öncelikle şuradaki kraliyetli şeyden istiyorum. Şu büyük My Little Pony figürünü mü istiyorsun? Aha. Tamam. İki tane oyuncak alma hakkın vardı. Evde konuşmuştuk zaten. Aha. Beni beklesene. Anne, lol bebek alalım. Tamam kızım. Hangisini istiyorsun? Şaka mısın? Tabii ki de simli olanı. Evet. Ben vereyim isterseniz. Buyurun. Ya. Hadi annemin de sür. Kızım, ben seni nasıl taşıyayım? Biz bunları ödeyebilir miyiz? Tabii ki de. Dıt. Dıt. Ne kadar tuttu? Tam olarak elli, seksen mini kıvıl. Nasıl o kadar pahalı tuttu ya? Çok fazla şey almadık. İki parça. Aldığınız ürünler biraz pahalı. Of neyse, buyurun. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Ah tamam, birinci müşteri bitti. Ah, hadi gelin çocuklar. Yuppi, oyuncak alacağız. Kızlar, birer tane hakkınız var. Bunu baştan konuşmuştuk zaten. Aha. Bir tane oyuncak alacağım. Evet. Küçük sepetten alabilir miyiz? Buyurun efendim. Teşekkürler. Hadi gelin kızlar. Bu arada siz bakına durun. Ben kasanın orada sizi bekleyeceğim. İstediğiniz birer tanecik oyuncak seçin ve sonra da benim yanıma gelin. Tamam anne, tamam. Gel, ne alalım? Ben bilmiyorum ama <laughs> ben eminim. Şu dinozor Teddy Bear markasının dinozorlu yumurta oyuncakları vardı. Onlardan alacağım ben. Wow, onlar güzel ama ben onlardan almayacağım.
Tamam. Ay hadi gel seçelim. Ben bunu alacağım işte. İnşallah içinden güzel bir renk çıkar. Tamam. Tamam abla hadi gel. Vay canına, yeni minişler çıkmış. Evet, özel minişler onlar. Çok güzeller. Ben senin yerinde olsaydım kesinlikle ondan alırdım. Wow. O zaman ben bundan alacağım. <gasps> Şu en üstteki çok güzel. Yapayım. Deneyeceğim. Abla ben de seçtim. Miniş mi aldın? Evet, hem de özel miniş. Kızlar seçtiniz mi? Hı hı. Hadi o zaman verin ben ödeyeyim. Tamam anne. Biz seni dışarıda bekliyoruz. Hadi gel abla gidelim. Hı hı. Bu ikisi ne kadar tuttu hanımefendi? Bir dinozor teddy bear markasının yumurtasından, bir tane de minik özel seri fare. Minişi tam olarak elli beş minik kapı. Oo, buyurun. Teşekkürler, iyi günler. Kanka gel. Geldim geldim. Bütün sene boyunca bayram paralarımı biriktirdim. Bugün bir sürü oyuncak alacağım. Ben de öyle. Hadi gel sepet alalım. Bir tane küçük sepet alalım çünkü taşıyamayız. Evet. Pembe alabilir miyiz? Tamam, buyurun. Teşekkürler. Şimdi öncelikle bence hep aynı oyuncak markalarından alalım. Katılıyorum. Öncelikle bir tane birer tane Los Kitties alalım. Evet. Hmm. Ben e, şurada çok tatlı peynir yiyen varmış. Onu alacağım. Tamam. Ben de şunu alacağım. Evet. Teddy bear'lerden de birer tane alalım. Ben teddy bear alacağım. Ben de tar ben de tavşan olandan alacağım. Tabii ben teddy bear'imi alayım. Hı. Ben de tavşan olanımı alacağım. Evet. Sanırım son olarak birer tane daha oyuncak alabiliriz. Ben o hakkımı minişlere ya da indirimli oyuncaklara harcayacağım. Evet, indirim çok fazla varsa onlardan alalım. Bazen çok oluyor burada indirim. Vay canına, sonunda indirimli oyuncaklar reyonunu bulduk. Ve minişler de burada. Vay canına, indirimli oyuncaklarda yüz otuz indirim varmış. Hmm, yüz elli mil indirim olduğunda indirimli alırız. Ben şimdi miniş almak istiyorum. Bence de. Ee, hmm, uy böceğini alacağım. Sen ne alacaksın? Seçeyim. Ee, şey ben de bir tanecik salyangoz alacağım.
Şey, bunlar ne kadar tuttu? İkiye bölüp söyler misiniz? Çünkü iki kişi aldık. Tamam, hemen hesaplıyorum. Dün altmış beş minik bu. Yani otuz üç otuz üç. Buyurun otuz üç minik bu. Bu da otuz üç minik bu. Al bakalım, bu senin para üstün. Bu da senin. İyi günler. Ah, artık geç oldu. Kapatalım mark, e, oyuncakçıyı. Hadi Elma gel. Geldim geldim. Hadi gel çıkalım artık.